Uzay dediğimizde uzun mu uzun sonsuz bir karanlık geliyor aklımıza. En çok sorduğumuz acaba bizden başka yaşayan var mı sorusu yüzyıllardır kafaları karıştıran ve merak uyandıran bir soru oldu. Peki bu sonsuz karanlık ne zaman araştırılmaya başlandı? Ne zaman uzaya adım atabildik? Yüzyıllardır çağ açıp kapayan insanoğlu sonunda gözlerini yukarıdaki karanlığa dikmişti. İşin aslında tabii ki eski gökbilimciler uzay ile alakalı araştırmalarını yapıyorlardı. Fakat gökyüzüne bakmaktan ileri gidilemiyordu. Ta ki 1957 yılında Sovyetler Birliği Sputnik 1 uydusunu yörüngeye gönderene kadar. Hatta geçtiğimiz günlerde Rusya'da Covid-19 aşısı olduğu ileri sürülen ilaca 1957 yılına bir gönderme yaparak Sputnik adını verdiler. Buraya geri döneceğiz tabii ki ama öncesinde ilk uzay çalışmalarına değinmek isterim. Sonuçta hadi yaptım oldu bitti gönderdim denmiyor. Yıllar süren araştırmalar ve öğrenme süreci işin içerisine giriyor. Amerikan roketçiliğinin öncüsü olan Robert Goddard dünyada ilk sıvı roketi fırlattığında yıl daha 1926 idi. Bazı kesimler uzay çağının başlangıcı olarak bunu kabul ederler. Ama ne yazık ki Goddard'ın roketi uzaya bile ulaşamamıştı. Fakat bundan daha güçlü bir gelişim varsa o da 1944'te uzaya kısa süreliğine çıkan Alman yapımı V2 roketiydi. Bu da onu uzaya çıkan insan yapımı ilk nesne haline getirdi. Roket Karman çizgisinin üstüne çıkabilmişti. Karman çizgisi nedir derseniz eğer, deniz seviyesinden 100 kilometre yükseklikte bulunan ve genellikle dünya atmosferi ile uzay arasındaki hayali sınır olarak kabul edilir. Adını Macar asıllı Amerikan mühendis ve fizikçi olan Theodor von Karman'dan almıştır. Gelelim Sovyetler Birliği'ne. Sovyetler Birliği'nin 1957'de kesin olarak yörüngeye oturttuğu Sputnik 1 uydusu uzay çağını başlatmıştır. Bu uzay çağını başlatan güzel araç 83 kilogram ağırlığında ve dünyanın ilk yapay uydusu. Dünyanın çevresindeki bir turunu 98 dakikada tamamladı. Bu gelişmelerden sonra tabii ki uzay yarışı başladı ve Amerika ile Sovyetler arasında kıyasıya bir mücadele sürmeye başladı. Teknolojiyi kullanabilen diğer ülkeler de bu yarışa katıldılar. Mesela Çin ve Fransa gibi. Ama göz önünde olanlar ABD ve Sovyetler oldu. Tabi Sovyetler uzaya araç gönderir de Amerika durur mu? Yapıştırmış Apollo 11'i. Sovyetler ilk uzay aracını gönderirse biz de Ay'a insan indiririz diyerek bu uzay yarışını alevlendirmişlerdir. Apollo 11 1969 yılında Ay yüzeyine yapılan ilk insanlı uzay görevidir. Roketin kalkışı sırasında tam 500 milyon kişi bu fırlatılışı izlemiştir.
Görevdeki 3 astronot olan Neil Armstrong, Buzz Aldrin ve Michael Collins'ti. Collins ayın yörüngesinde Armstrong ve Aldrin'i taşıyan modülle bir araya gelmek için araçta beklerken Buzz Aldrin ve Neil Armstrong Eagle adlı ay örümceği ile ayın yüzeyine inerek ilk adımlarını attılar. Neil Armstrong aya ilk adımını atarken bir insan için küçük, insanlık için büyük bir adım ifadelerini kullandı. Gerçekten de bu insanlık adına büyük bir adımdı. Kitaplara, filmlere konu olan gökteki bu parlak nesneye sonunda insanoğlu adımını atmıştı. Ve bu adımdan sonra 3 astronot uzayda 8 gün daha kaldıktan sonra dünyaya döndüler. Ve bu gidiş geliş uzay yarışının kısmen sonu olmuştu. Amerika bu yarışta galip gelmişti. Tabii ki 1957'den 69'a kadar geçen bu 12 yıllık süreçte Sovyetler Birliği de çok fazla göreve imza attı. Örnek vermek gerekirse uzaya giden ilk insan Sovyetler Birliği'nden çıktı. Sovyetler Birliği pilotu ve kozmonotu Yuri Gagarin 12 Nisan 1961'de Vostok uzay aracı ile uzaya giden ve yörüngede turunu tamamlayan ilk insan oldu. Asıl uzay çağının da bu şekilde başladığını da söyleyebiliriz. Her ne kadar ABD'nin galip geldiği düşünülse de Sovyetler yine durmadı ve Amerika'nın Ay'a insanlı görevine bir cevap niteliğinde olan tarihteki ilk uzay istasyonu olan Salyut 1'i 19 Nisan 1971'de yörüngeye gönderdiler. Salyut'un ilk mürettebatı olan Soyuz 10 güvertesine kenetlenmeyi başarmıştı. Fakat bir arıza nedeniyle istasyona geçemedi. İkinci mürettebatı Soyuz 11 ile istasyona ulaştı ve 23 gün kalarak verimli çalışmalarda bulundu. Ancak Soyuz 11'in dönüş kapsülündeki basınç eşitleme supabının atmosfere girmeden açılması üzerine 3 kişilik mürettebat uzayda öldü. Bu uzayda gerçekleşen ilk insan kaybıydı. Salyut 1 11 Ekim 1971'de atmosfere girerek yandı. Ayrıca Soyuz 11 insanlı bir uzay aracının tarihte ilk kez bir uzay istasyonuyla başarılı bir şekilde kenetlendiğini de gösteriyor. Sovyetler Birliği Sputnik 1'i gönderdikten hemen bir ay sonra Sputnik 2'yi gönderdiler. İçinde bir canlı ile. Yuri Gagarin gönderilmeden önce tabii ki ilk olarak bir hayvanın gönderilmesi gerekiyordu. Bir insanın hayatını riske atamazlardı. Bu yüzden bu güzel köpeği göndermeyi tercih ettiler. Bu köpeğin adı Laika. Dünya yörüngesine çıkan ve orada hayatını kaybeden ilk hayvan unvanını taşıyor. Aslında uzaya ilk olarak hayvanlar çıktı da diyebiliriz.
Neden köpek diye bir soru geliyor aklımıza. Sovyetler ise bunu şöyle açıklıyor. Bilim insanlarına göre köpekler sabit olarak bir yerde uzun süre kalabiliyorlar. Gönderilen araçların içerisinde de alan çok geniş olmayacağından bir kafeste gönderiliyor hayvanlar. Burada da dikkatler köpeklerin üzerine çekiliyor. Köpekler tercih edildikten sonra evcil köpekler mi yoksa sokak köpekleri mi tercih edilmeli deniyor. Ve sokakların zor koşullarına dayandıkları gerekçesiyle sokak köpeklerini uzaya göndermeyi tercih ediyorlar. Ve bu tercihlerindeki lider uzay öncüsü Laika oluyor. Laika muhtemelen R7 roketi ile köpeğin bulunduğu bölmenin ayrılması sırasında meydana gelen bir arızadan kaynaklanmış olduğu düşünülen aşırı ısınmadan dolayı fırlatmadan sonraki birkaç saat içerisinde hayatını kaybetti. Her çıkışın bir de inişi vardır. Uzaya bu kadar bağlanmış olsak da insanların gözünü korkutan büyük olaylar da oldu. Ve bu olaylar yüzünden insanlar artık uzaya çıkmaktan korkar hale geldiler. Uzay için ayrılan bütçeler azalmaya başladı. 1986 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde meydana gelen Challenger uzay mekiği faciasından sonra uzaya insanlı görevler gitgide azaldı. Kazanın ardından NASA mekiklerinin hepsini güvenlik gerekçesiyle 1988 yılına kadar kullanmama kararı aldı. Az önce de bahsettiğim gibi bütçe gitgide azalmaya başladı. Tabi bunun sebebi olarak bir yandan da Sovyetlerin çöküşü ve Amerika'nın karşısında rakibinin kalmayışı da gösterilebilir. Zaten Sovyetlerin çöküşünden itibaren de Amerika yarışacak kendine denk bir rakip bulamadığından işlerinde acele etmedi. Challenger mekiği 28 Ocak 1986 yılında fırlatıldı. Ancak büyük sorunları vardı. Kış mevsiminin getirdiği soğukluk nedeniyle bazı bilim adamları NASA'ya görevin iptal edilmesini bildirmişlerdi. Ama NASA bunu kabul etmedi. Challenger fırlatıldı ancak yerden 15 kilometre yukarıda 73 saniye sonra infilak etti. Patlamanın sebebi ise mekik fırlatılmadan önceki gece hava çok soğuktu ve bu soğuktan ötürü mekiğin yakıt deposunun contaları gevşedi. Fırlatıldıktan sonra ise maalesef büyük bir patlama gerçekleşti ve Challenger mekiği içerisindeki 7 yolcu ile artık yoktu. Şimdiki duruma bakınca iyi ki de bu uzay yarışı olmuş diyorum. Çünkü eğer şu an Mars'ı 4K kalitesinde görebiliyorsak bu yarış sayesindedir. Eğer yıldızlar arasında bir aracımız süzülüyorsa, eğer Satürn'ün halkalarını net bir şekilde görüyorsak ve eğer Enceladus'ta hayat olduğuna inanıyorsak işte hepsi bu uzay yarışı sayesindedir. Umarız bu yarış daha da alevlenir ve çok daha iyi şeyler görürüz. Uzayda bayrağımızı görmek umuduyla. Hoşçakalın.